Prof. Doktor Burcu Yavuz Tiftikçigil ben. İstanbul Medipol Üniversitesi İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesiyim. Aynı zamanda üniversitemizin Sürdürülebilir Kalkınma Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin koordinatörüyüm. 2005 yılında Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği sürdürülebilir kalkınma amaçları evrensel bir çağrı niteliğinde. Tabii bu amaçlar özellikle 2008 ekonomik krizinin yarattığı sosyal etkiler, ardından Covid kaynaklı yaşadığımız sağlık krizi ve onun yarattığı ekonomik ve sosyal yıkımlar sonrası çok daha önemli bir hal aldı. Birleşmiş Milletler bize burada bir kılavuz sunuyor. Tüm ülkelere diyor ki bu amaçlara ulaşmak için izleyeceğiniz yol budur. Tabii buradan kendimize çok büyük sorumluluklar, görevler çıkarmamız gerekiyor kurumlar olarak, başta üniversiteler olmak üzere. Çünkü üniversiteler sürdürülebilirlik, sürdürülebilir kalkınma bilincini topluma yayabilecek en kritik kuruluşlardan bir tanesi. Çünkü elimizde yetiştirilebilir çok değerli bir genç kitle var ve biz bu genç kitleyi topluma mühendis olarak, doktor olarak, bilim insanı olarak çıkmadan önce, çeşitli meslek dallarına sahip olmadan önce eğer sürdürülebilir kalkınma bilincini yerleştirebilirsek düşüncelerine, üretim ve tüketim kalıplarına, davranış kalıplarına dünyanın çerçevesi gerçekten büyük ölçüde değişecek. Biz de merkez olarak, Sürdürülebilir Kalkınma Uygulama Araştırma Merkezi olarak hem üniversitemizde hem merkezimizin içinde yaptığımız çalışmalarla bu süreci desteklemeye çalışıyoruz. Dersler açtık bu konuyla ilgili, öğrencilerimize proje veriyoruz. Dersleri lisans, yüksek lisans, üniversite seçimlik ders bazında açtık. Politikalar yazıyoruz, çeşitli eğitimler veriyoruz, projeler yönetiyoruz ve bu projelerin içinde mutlaka öğrencilerimize katkı vermesine çalışıyoruz. Elimizden geldiğince sürdürülebilir kalkınmaya hizmet etmeye çalışıyoruz. Hizmet etmek de zorundayız. Çünkü çağımız bunu gerektiriyor. Çok da sürdürülebilir dünyayla karşı karşıya değiliz. Kendimiz ettik, kendimiz buluyoruz tabii. O da ayrı mesele. Dolayısıyla biz bu bilinci aşılamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Tabii bugün bu ödülü alarak daha da perçinlendik, daha da böyle bir motive olduk. Ben buradan hem TULIP çalışanlarına, yöneticilerine ve jüri üyelerine beni ve ekibi ilham veren lider ödülüne layık gördükleri için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca üniversite yönetimime teşekkür ediyorum. Çünkü bu alanı onlar açtılar bizlere. Bizler talepte bulunduk. Onlar da çalışmalarımıza maddi manevi desteklerini veriyorlar. Bir de ben çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Onlarsız hiçbir şey olmuyor. Umarım onlara da ilham <laughs> verebiliyorumdur. Ben kendilerinden çok ilham alıyorum çünkü. Özellikle asistanım Pınar'a da burada özel bir teşekkür etmeden geçemem. Her birinize de ayrı ayrı bugünkü verdiğiniz emek için, çalışmalarınız için, topluma katkılarınız için teşekkür ederim.